Buz Savaşı'nda kırılan
Ya usta, anlamadığım bir şey var.
ziyaretçi de burada
Adamlar bina yapıyorlar, saray yapıyorlar.
Emanet artık hırka
Yüzyıllarca kullanıyorlar.
olabilecek.
sergi
Sonra onlar gidiyor bizim elimize geçiyor.
Dairesi
Biz onu 5-10 senede bir restore ediyoruz ya.
Asaleti daha yakından görmek.
Anlamadım gitti. Ya biz onu tamir etmeyi, restore etmeyi bilmiyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri hükümeti ülkeye uçaklarla kaçak göçmen soktuklarını kabul etti.
Adamların 300 yıl, 500 yıl, 1000 yıl kullandığı binayı
Göçmen sayısının 320 bin civarında olduğu belirtildi.
biz 10 yılda bir, 5 yılda bir, 8 yılda bir restore ediyoruz.
Sınırdan giren göçmen
Restore ne demek ya?
uçaklarla gelen yasa başvurularını telefon alıp üzerinden gerçekleştirdi.
Ya biraz önce video çektim, kudurdum, şimdi yine kudurtturuyorsunuz.
Böylece yasal prosedür.
Bir bina 10 yılda bir restore mi edilir? Saray ya. Senin günümüzdeki uyduruk kaydırık apartmanlarına benzemez bunlar.
Öte yandan Texas ABD Meksika sınırını yasa dışı yoldan geçen yer
Neymiş? 2020 yılından beri, 2007 yılından beri restorasyon görmemiş.
Böylece göçmenlerin
Ramazan'a hazırlanıyormuş. Ya sen neyi hazırlıyorsun kardeşim? Sonra emekliye para yok diyorsunuz. Böyle cakkur cukkur şeylere para harcıyorsunuz lüzumsuz.
seçmen ve Texas polisi
Birinin arabası var 80-100 tane.
göçmenleri
Rengi değişmiş, rengi değiştirilecek. Milyar milyar para oraya harcıyorsunuz.
Answered for people. We're going to make
Bilmem ne yer Bizans eseri, bilmem Roma eseri restore olacakmış.
sosyal medyada fenomenler
Onu harcıyorsunuz.
biri Christopher Gillis.
hanging out here at Casper after doing my.
Biri vergisini ödememiş, onun vergisini affediyorsunuz. Öbürünün cezasını affediyorsunuz.
Sayısı da bir hayli fazla.
We just finished up doing.
Sonra emekliye para yok diyorsunuz. Ya geçin oradan ya.
Ancak içerikler diğer sosyal medya fenomenlerinden biraz farklı.
Geçin ya.
Gillis 10 yıldır insanlarla yaşıyor.
Bazı konularda iyisiniz.
Fish aren't getting huge out in a lot of this area.
Ama bazı konularda
Yakın temas kuran genç adam her haberini paylaşıyor.
ya birilerinin emrine itaat etmek zorunda kalıyorsunuz.
Amerika Birleşik Devletleri'nde kaybedilenleri görenler nasıl yaptı ve korkup korkmadığını soruyor.
Ya birilerine yalakalık ediyorsunuz ki özellikle İstanbul'da
Ancak fenomen oldukça rahat ve insanları ısrarla bile alıyor.
el alemin bilmem nesinin binalarını restore ediyorsunuz. Bizim ne işimiz var? Bu vatanı siz kime hazırlıyorsunuz? Birilerinin dediği doğru.
ABD'li ünlü girişimci
Bu Anadolu baştan başa birilerine hazırlanıyor.
davalarla dertte.
Peşkeş çekilecek.
Twitter'ın yönetim kadrosu platformu satın alıp olarak değiştiren Elon Musk'a ödenmemiş kıdem tazminatları nedeniyle milyon dolarlık dava açtı.
Uyanın ya. Eğer bu vatana sahip çıkacaksak gözünüzü açın.
Dosyadaki 4 davacı arasında Twitter'ın eski CEO'su Parag Agrawal, Ned Segal, uzmanı Sean Edgett ve eski baş hukuk sorumlusu Jaya Gage yer aldı.
Devlet kasasındaki kuruşun hesabını vereceksiniz. Nereden aldım? Nasıl aldım? Nereye verdim? Nereye harcadım? Neden verdim?
Twitter'ı 2022'de 44 milyar dolara satın aldıktan sonra %80'ini işten
Bunun kuruş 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 hesabını vereceksiniz. Yaptım olduğuyla bir yere gidemezsiniz. Hesabını verirsiniz.
ve kasıtlı suistimal iddiasıyla ödememişti.
Ve hesabını soracağız da.
Hani ala yoğurdum da eskiymiş, bilmedi sanma.
Poz verdi. Sonu böyle oldu.
İstenirse bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti 10 tane Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni besler.
Gözaltına alındı, kelepçelendi. Aleyna Kanko sosyal medya fenomeni lüks bir araca bindi.
100 tanesini besler.
Video çekti.
Ama doğru idare edilirse
Sosyal medya hesabından paylaştı. Video uğruna yaptıkları başını ağrıttı.
A konusunda güzelsiniz, B konusunda güzelsiniz.
Lüks araçta silah
Sac ayağının 3. bacağı sakat. Ne oldu?
görüntüleri tepki aldı.
Gidebiliyor mu bir yere?
Polis görüntüleri ihbar kabul etti. Aleyna Kanko'yu Çukurova'da gözaltına aldı.
Dikkat edin. Evvela devletin girdilerine af olmaz arkadaşlar.
Fenomen elleri kelepçeli emniyete getirildi. Silah bana ait değil, arkadaşıma ait tabanca.
Eğer o işletmeyi açıyorsa, o kurumu kuruluşu açıyorsa adam akıllı çalıştıracak, kazandığı kadar
Onun sözleriyle Kan. Savcılık bırakıldı.
devlete ödeyecek. Bu neyin yalakalığı ya?
Zonguldak'ın Kozlu ilçesinde babasının market çalışanı
Ahmet Ağa'yı affet, Mehmet Ağa'yı affet, ona indirim yap, buna bilmem ne yap.
kameralara böyle yansımıştı.
O benim param. Benim paramı ne hakkına birilerine veriyorsunuz siz ya?
Tehdit etmişti.
Bir emekliye 3-5 lirayı 10 lirayı çıkaramıyorsunuz. El aleme milyar milyar hediye ediyorsunuz.
Ardından
Önce onun bir hesabını verin bakayım. 54 yaşındayım. Bugüne kadar o kadar iktidar gördüm, parti gördüm.
Kaymakamlığı tarafından idari soruşturma başlatılan Onur Demiray, Halk Eğitim Müdür Yardımcısı görevinden uzaklaştırıldı.
Siz yine elle tutulursunuz. Birkaç tane geldi. Bu vatana gerçekten hizmet etmek niyetiyle iktidara gelen.
Murat Özdemir İstanbul Beylikdüzü'nde araç alım satım işi yapıyordu.
İyisiniz, hassınız da eksiğiniz var.
Evin dışından bir müşteri geldi, aracı sattı, parasını evindeki kasaya koydu. Sonra da eşiyle birlikte müşterisini kahvaltıya götürdü.
Kısa vade, orta vade, uzun vade
Yanında kalan kayınbiraderi Tarık Topuzoğlu geride kaldı.
hesapla devlet idare edilir. Uzun vade derken 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl değil, 100 yıl, 500 yıllık programlar yapılır.
Kahvaltıdan sonra çıktığını gördü. Kamera kayıtlarını izledi. Kayınbiraderi Tarık Topuzoğlu
Elin adamı öyle program yapıyor.
evden çıktığını gördü. Defalarca aradı ancak telefonla ulaşamadı.
Adım adım en fazla 2070'i görebiliyoruz.
Yani hem maddi olarak yıkıldık hem manevi olarak kendisine yakıştıramadık.
Arada kaç sene var? 50 sene var. En büyük programımız 50 senelik mi?
Çünkü bizim yanımızda kalıyordu, bizimle beraberdi.
Programını yap, adım adım git.
Bizimle bir anda iletişimini kesti. Şu an hala kendisine ulaşamıyoruz.
Eğer emekliler olarak bizi memnun etmeyecekseniz, kasada para yok diye elim yakanızda.
Özdemir polise başvurarak kayınbiraderinden şikayetçi oldu.
4 tane holdingin, 5 tane holdingin, 3 tane bilmem nenin gönlü olacak diye bizi onlara peşkeş çekiyorsanız elim yakanızda.
Çocuklarını ayağa kalktı. Tarsus'ta kadına vurdu. Üstelik otobüs şoförüyle Kadın yolcu arasındaki tartışma İstanbul yaşandı.
Sizi efendinize şikayet eder.
Tartışma otobüs kadının ineceği durağa yanaşmayınca başladı.
O kadar. Aklınızı başınıza alın. Para var. Olur, olacak. Ama dikkatli olacak.
Yolcuların biri öğretmendi. Okuldan Sultanbeyli Üsküdar arasında sefer yapan halk otobüsü
Hesaplı olacak. O sermaye sahipleri sen ona indirim yapacaksın diye, iyilik yapacaksın diye, teşvik vereceğin diye. Ne oluyor? Dipsiz kuyu gibi veriyorsun, veriyorsun, gönderiyorsun. Yine sana şantaj yapıyor.
kilitlendi. Şoför direksiyonu bırakıp koltuktan kalktı.
İşçi çıkarırım, işsizliği artırırım, bilmem ne yaparım.
Cep telefonu yere düştü. Bu sırada
Senin ne kelliğin var? Sen devletsin ya.
şoför tüm yolcuların hayatını
Devletin kelliği olmaz. Sen devletsin, ağırlığın olmalı. Hep demesini bilmen lazım. 4 tane sermaye sahibi devleti banlağında oynatıyor ya. Çalışıyorsa adam akıllı idare edecek, geliştirecek, kazandığı paradan argesini yapacak, kazandığı paradan yatırımını yapacak.
uzaklaştı.
Devletin görevi sadece uluslararası boyutta onların önünü açmaktır.
Yürekleri altında geldi.
Eğer sermaye vereceksen,
Zorunlu iniş yaptığı esnada yan yatan 3 kişiden biri yaralandı.
teşvik vereceksen, üçüne beşine beşine bakmadan
Askeri helikopter Çin
KPSS imtihanı gibi
amaçlı havalandı. Ancak arıza ilçesi Bademler Köyü'nde boş araziye inmek zorunda.
muamele çekerek isteyene ver, bana da ver hadi, ver bana.
İniş esnasında helikopter yan yatarak devrildi.
Ben de 50 kişi, 100 kişi, 500 kişi, 1000 kişi, 10.000 kişi adım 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 istihdam oluşturuyor.
Helikopterdeki 3 personelden biri yaralandı. Yaralanan personel hastaneye Valilikten yapılan açıklamada tüm personelin olay yerinden nakillerinin sağlandı.
Ama sizin vereceğiniz kimseler belli, ağababalarınız belli.
Diğer personelin durumunun iyi olduğu belirtildi. Milli Savunma Bakanlığı da kazaya ilişkin inceleme başlatıldığını duyurdu.
Siz milli görüşçüsünüz. Milli görüşün çizgisinin dışına çıkmayın.
Beyler kontrolü devam edin bak.
Geçen bir video yayınladım.
Kontrolü devam İstanbul Sultan Gazi İtfaiye Timine ait.
Aç ayı oynamaz diye.
Belli ki büyük bir yangına
Memleket için aç da kalınır, açık da kalınır.
itfaiye ekibi için saniyeler önemliydi.
Ama göz göre göre de kerizlik yapılmaz. O kodamanlara vereceğini, o kodamanlardan almadığını al, ver, vereceğini verme.
İtfaiye ekibi
Bak neler oluyor. O kadar.
Şeridi cezası 2024 Bir önceki yıla göre %58,76 zamlandı.
Bu memleketi iki kişi idare eder.
2022'de 4064 lira olan emniyet şeridinde gitmenin cezası bu yıl 6440 lira oldu.
Başka o kariyerde, o birikimde, o kalitede kimseyi görmüyorum.
Ancak cezayı pek de umursayan yok. İtfaiye ekibinin önünde vatandaşı vardı.
Anca iki kişi idare eder. İkisinin de yolu bir. İkisi de milli görüşçü. İkinizden biri.
İtfaiye ekibi zamanında yangına müdahale etti mi bilinmez ancak herkes emniyet şeridini ihlal eden bu otomobillere polis ceza kesti mi kesmedi mi merak ediyor.
Ama hata yapıyorsunuz. Ya sabır. O kalendim, heyheylerim tepeme çıktı. Yine kahvemi soğuttum. Hadi bak. Hesabınızı, kitabınızı yapın.
Vatandaşın bülteni Tuna Öztunç'la TGRT Ana Haber'e hoş geldiniz. Bugün 5 Mart Salı ve gelişmeleri aktarmak üzere bir kez daha karşınızdayım.
Fenomen haberim başladı. Güç sizde, imkan sizde, taktik sizde, strateji sizde.
Pazartesi günü son derece mutluyum. Evet, seçim takvimi bitiyor. Her gün bir takvim sayfasını şöyle geride bırakıyoruz.
Hadi bakayım.
Artık son 27 gün ve söz konusu takvim yaprakları peş peşe şekilde değişirken liderlerin de temposu bir o kadar yükselmeye başladı.
Ölçüyü biliyorsunuz. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. İki kardeş sırt sırta verin.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Sivas'taydı, 85 milyonun oyuna talibim dedi.
Stratejik olarak bazı ayrılıklarınız olabilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalif seçmenden de bunu istedi.
Abi kardeş sırt sırta verin.
85 milyona talibim, tüm oylara talibim dedi.
Bu devleti, bu memleketi idare edin.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nı eleştirdi.
Ne CHP'si, ne MHP'si, ne DEP'i, ne bilmem nesi, ne şuyu ne buyu.
Özellikle bedelli askerlik çıkışından ötürü eleştirdi ve gençlerimizi bir şekilde bu şekilde hedef alan zihniyeti eleştiriyorum dedi. Eleştirisinin dozunda son derece sertti.
50 küsur tane parti var.
Sivas'a bir bakacağız.
Hiçbiri binaneye yaramaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mitingdeki konuşmasını yakından irdeleyeceğiz.
Ha, işi gücü rast gelsin.
Liderler de artık sahaya indiler. Sürekli olarak adaylarını desteklemek amacıyla vatandaşların önüne geliyorlar ve vatandaşlarla sohbet edip kalabalıklara hitap ediyorlar.
Aksakalların sayesinde MHP artık bazı gerçekleri gördü.
Devlet Bahçeli 12 Mart'ın Ankara adayı Altınok'a destek vermek için başkentteydi.
İyi ki o aksakallar var.
O da sahaya indi.
Hadi bakayım.
Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de Ankara'daydı, başkentteydi.
Sırt sırta verin. Abi kardeş yeğen
O da Etimesgut adayına destek için gitti Erdal Beşikçioğlu'na.
bu devleti selamete erdirin.
Ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Ankara'daydı.
Hadi sizi göreyim.
O da Altındağ'daydı. Esnafla ziyareti konuştu, vatandaşlarla sohbet etti.
El alemin carcarına laf konuşturmayın.
Evet, liderler ağırlıkla seçim mesailerini başkentte sürdürdüler.
El alemin yobazına, cahiline, cühelasına konuşturmayın.
Bir tek isim hariç Cumhurbaşkanı Erdoğan da Sivas'taydı. Evet, fiyatlarına Ramazan önlemi. Şimdi Ramazan ayına girdik, artık az kaldı. Haftaya fiyat düşmeye başlanacak.
Bu normal bildiğin satranç gibi değil.
Bunu fırsata çevirenler bazı et tedarikçileri, bazı büyük firmalar ki iddialar ve eleştiriler bu yöndeydi.
Çin satrancı gibi zor bir iş devlet idare etmesi. Daha zor. Çetrefilli.
Fiyatları speküle ediyorlar ve dolayısıyla bu spekülasyon sonrasında da et fiyatlarında arttığı gözlemlendi.
Ama siz iki kardeşte o liyakat var.
Kasaplar şikayet etti, vatandaş şikayet etti.
O iki kardeşte
Üst düzeyde Ticaret Bakanlığı başta olmak üzere yetkili merciler duruma el attılar.
o liyakat var. Hadi göreyim bak.
Bazı tedbirler alınması noktasında istişareler oldu.
Yalnız
Bu istişareler başkent Ankara ve İstanbul için çok önemli sonuçlar verdi.
emekliyi üzmeyin.
Et fiyatları sabitlenecek.
Bak biz şimdi 10 bin lirayla geçinemiyor.
Her markette değil ama. Peki bu marketlerin sayıları ne? Ankara'da, İstanbul'da.
Ev kirası olmuş 10 bin lira.
Et fiyatı ne kadar olacak?
Çoluğumuza çocuğumuza ne yedireceğiz?
Detaylıca aktaracağız. Peki de
Sen de biliyorsun ya, farkındasın, ağzına söyledin.
ev sahibi kiracı arasında Yıldır süren fahiş kira krizi malumunuz.
Bir şeyler yapın.
Bu krizin yol açtığı sonuçları da hep birlikte tecrübe ettik.
Yani bizi
Ev sahibi kiracısını öldürdü, ev sahibi kiracısını darp etti, kiracısını bıçakladı, kiracısını dövdü, yetmedi eve zorla girdi, yetmedi elektriği kesti, suyu kesti.
acıktık diye yaygarayı bastırmayın. Devlet babadır.
En nihayetinde önlem üstüne önlem alındı.
Kazanırsın, babanın cebine verirsin, baba sana harçlığını verir.
Bir yere kadar söz konusu kriz yönetilebilir duruma geldi.
Biz senden harçlığımızı istiyor.
Ancak şimdi yeni bir kriz eklendi. Bu da yine ev sahibi ve kiracı arasında bir kriz.
Hadi bakayım. Allah selamet versin.
Ek protokol krizi. Nedir bu ek protokol?
Dualarımız sizinle.
Yargıtay ne diyor? Hukuk ne diyor? Uzmanlar özellikle kiracıları hangi konuda uyarıyor?
Reis ve Erbakan.
Aman ha, ek protokol tuzağına düşmeyin diyor uzmanlar.
Açık açık söylüyorum.
Peki neden?
Abi kardeş, bu memleket size emanet.
Ev sahipleri bu ek protokolü nereden uydurdular? Ne yapmaya çalışıyorlar?
MHP'de sizin yeğeniniz.
Yakından anlamaya çalışacağız. Önemli bir mesele bu da zaten.
Hadi bak.
Aldı başını gidiyor.
El aleme kendimizi güldürmeyek.
Ne? Bitcoin. Kripto para borsası acayip derecede yükselişte.
Hadi. Fi emanillah.
Yani öyle rakamlara tanık oluyoruz.